Unutulmuşlar açar bu gece, avuçların nasır bağlasın. Geçmişe sünger çek bu gece, yapabilirsin. Kaybolmadan savaş.
Gerçeklerle yüzleş, bırakma. Kalk, yeniden başla sen. Herkese inat bir şeyler yap. Kalmasınlar içinde, yeterince acıtıyor zaten. Kalk, yeniden başla sen. Farklı olsun dün bugünden al. Sevmediğin hikayeyi çıkart tozlu defterinden. Cam parçaları içinde yürüyorsun.
Aa, Yüksel Hoca! Yüksel Hoca!
Yüksel Hoca! Yüksel Hoca! Yüksel Hoca! Yüksel Hoca! Yüksel Hoca! Yüksel Hoca! Yüksel Hoca!
Kamyon iyi misin sen?
Ne oldu lan? Niye tip tip bakıyorsunuz? 25. günde beyniniz mi sulandı oğlum sizin? Oğlum niye bakıyorsunuz ya?
Kamyon biz seni böyle sevmedik ya. Ne oldu oğlum sana?
Göbeğim yok! Göbeğim yok! Bacaklarım erimiş! Göbeğim gitmiş! Süzülmüşüm ben ya! Ne oldu bana ya? 40 kiloya düşmüşüm! Bitkisel hayat mı lan bu? Bu ne? Ne oldu bana? Yetkin, senin yüzünden.
Lan! Lan! Ya abicim ne oldu gene kabus mu gördün ya?
Ya evde horultundan uyuyamıyoruz. Acıkınca da kabusa çıktı başımıza. Ay maşallah. Ele avuca geliyorum kardeşim ya. Göbeğim yoktu. Göbeğim erimişti. Bacaklarım süzülmüştü. Yüzüm süzülmüştü o.
Göbeğini görünce sevindi, mutlu oldu ya.
Oğlum kilo verdim diye çok korktum, tedirgin oldum ya.
En fazla 24 saat oldu kamyon. 200-300 gram falan vermişsindir, panik yapma.
Hadi ya, o kadar oldu mu?
Abicim Kenan Hoca ile Yetkin nerede?
Kenan Hoca ile Yetkin mi? Kesin yemek yiyorlardır oğlum onlar. Kesin et sote yiyorlardır. Tavuk sote yiyorlardır. Nohutlu pilav yiyorlardır. <laughs> O Yetkin var ya, hep onun başının altından çıkıyor. Bu grev olayı da onun başının altından çıktı. Et sote yiyorlar mıdır lan?
Şunu da şöyle yaptık mı? Tamamdır. Bak, bu program eğer bilgisayarından herhangi bir veri silindiyse onun ne olduğunu gösterir. Şöyle yaparsak eğer bilgisayardan silinen olan veri tekrar yüklenecektir. Tamam mı?
Tamam Yetkin. Sağ ol.
Duru, ben sana inanıyorum. Yani Caner'i üzmeyeceğini de biliyorum. Ama ben biraz daha geç kalırsam bizimkiler iyice huylanacaklar. O yüzden benim onların yanına gitmem lazım.
Tamam sağ ol Yetkin.
Evet.
Ne yapıyorduk şimdi? Bunu alıyorduk.
Abicim dağ havası bana vız gelir diyordun. Ne oldu, bahçe havası mı çarptı?
Ört üstünü ört. Yetkin neredeydin?
<laughs> Tuvalete gittim Can Can ya. Nerede olacağım?
Bana bak lan Yetkin. Aç ağzını koklayacağım.
Saçmalama kamyon ya. Hem sen bana güvenmiyor musun?
Ya abicim eylemimiz büyüyor. Hocalarımız aramıza katıldı. Ya Allah aşkına tartışmayalım ya.
Aynen kamyon Yetkin. Gün birlik günü.
Kenan hocam günaydın.
Oo günaydın hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl geçti geceniz?
E işte fena değil. Çocukları yalnız bırakmak istemedim, ben de kaldım burada.
Ya hocam şimdi siz bütün gece aç kaldınız. Birazdan da derse gireceksiniz. Maazallah bir şey olmasın.
Yok bir şey olmaz.
Kenan ben diyorum ki biz de bu çocuklar için bir şeyler yapalım. Hani sen yanlarısın. Hani en azından senin yanında oturalım ya. En azından bir destek olmuş oluruz.
Günaydın.
Günaydın müdür bey.
Bakıyorum da öğretmen arkadaşlarımız da eylemci gençlere destek veriyor. Yüksel hocamız ne kadar şanslı. Meğer ne çok seveni varmış.
Bence bu kadar duyarlı öğrencilere sahip olduğumuz için biz okulca şanslıyız. Öyle değil mi?
Nedense sizi de burada gördüğüme hiç şaşırmadım hocam.
Hocam ben her zaman ezilenin yanında olmuşumdur biliyorsunuz.
Uzatmayalım. Galip Efendi.
Ha. Ya müdürüm. Şimdi siz bana bir iş yaptıracaksınız ama ben bu Seyfi'den çok korkuyorum yani. Şimdi yemeye çalıştı beni, ben onunla...
Galip. Şu çadırı falan sök. Ortalığı toplarken de arkadaşlarımıza yardımcı ol hadi.
Ama hocam.
Neden hocam?
Hoca gelmeden.
Bu maskaralığı daha fazla sürdürmenize izin vereceğimi sanmıyorsunuz umarım, değil mi? Yüksel hocanız bugünden itibaren görevinin başında.
Aa, Yüksel Hoca. Aa! Yüksel Hoca. Yüksel Hoca. Yüksel Hocam. Yüksel Hocam.
Yavrum sıkmayın hocam siz, tamam.
Bunda da bir şey yok. Neyse. Gel bir de bu bilgisayara bakalım.
Dur şurada bir şey var, baksana ya.
Dur bir dakika.
Görüntü mü o?
Ayşegül bilmiyorum, dur bakacağım. Biliyordum ya. Biliyordum. Ben sana söylemiştim Caner. Söylemiştim.
Arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani böyle her fırsatta birbirinizle didiştiğiniz halde benim için bir araya gelip hep beraber bir şeyler yapmanız beni çok duygulandırdı.
Ya size yapılan haksızlıktı. Ortada bir suç varsa bu hepimizindir.
Tabii Caner ve söz ekibi de sizin başınızı yakmadı değil hocam.
Oğlum ölçüsüz bak, burada barış rüzgarları estiriyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Evet hocam. Yani bunda bizim de suçumuz büyük tabii. Ama sonuçta hep beraber bunun üstesinden geldik ve başardık. Göreve geri döndüğünüz için çok mutluyuz.
Ben de çok mutluyum. Ama tabii bu fikir kimden çıktı merak etmiyor da değilim aslında.
Ya hocam, eylem işlemi bittiğine göre hep beraber bir yemek yesek artık.
Çocuklar çok teşekkür ediyorum. Bu sizin hakkınız.
Arkadaşım, 5 dakika daha aç kalamadın mı?
Tamam, anlaşıldı. Siz derse gidin, okul çıkışı yemekler benden. Tamam?
Girin.
Girebilir miyim?
Tabii. Hoş geldin, geç.
Arkadaşlarım bekliyor. Beraber bir şeyler yemeye gideceğiz de. O yüzden fazla kalamayacağım. Doğrusu beni çok şaşırttın. Sana teşekkür etmek istedim.
Evet. Bir müdür olarak disiplinimden ödün verdim. Ama baba olarak sana hayır diyemedim.
O zaman ben gideyim.
E işte bir kahve yapayım ister misin?
Yok sağ ol Aynur.
Elif'le mi konuştunuz?
Oraya yerleşmemiz konusunda çok ısrarcı davranıyor. Gerildik tabii.
Üzüldüm şimdi ya.
Ben de üzüldüm de. Yani Yusuf o kadar alıştı ki. Onun için karar vermek çok zor olacak.
Nasıl bir kararmış o?
Ayrılmayı teklif ettim.
Ne? E enişte siz evlenmek üzeresiniz. Nasıl böyle bir şey söyler?
John Lennon demiş ya, hayat sen plan program yaparken başından geçenlerdir diye. İşte bir vefat neleri değiştirdi görüyor musun?
E ne olacak peki? Ayrılacak mısınız sahiden?
Ayrılmasına ayrılalım da Yusuf'a nasıl izah edeceğim? Çok alıştı.
O da var tabii, doğru ya. Üf.
Ne göstereceksin Nuru? Sıkıldım artık bu durumdan.
Ben senin iyi bir not alacağını biliyorum ama eve gittiğinde çalıştıklarımızın üstünden geç, tamam mı?
Tamam geçeceğim. Eve bırakayım mı seni?
Yok sağ ol, binerim şuradan taksiye.
Sana anlatmaya çalıştım değil mi Caner? Defalarca anlatmaya çalıştım. Poyraz'la aramızda senin sandığın gibi bir yakınlaşma hiç olmadı. Bir böyle bir video çekmiş, bir fotoğraf kurgulamış, ortalığı karıştırmış.
İyi de kim yapmış olabilir böyle bir şeyi?
Bilmiyorum. Ama merak etme. Ben çıkarırım onu da ortaya.
Ya ben ne demeliyim bilemedim şimdi.
Bir şey söyleme Caner ya. Ben masumiyetimi biraz olsun ortaya çıkardıysam bu bana yeter.
Kesinlikle. Ya ben özür dilerim.
Caner, sen en ufacık bir şeyde bana inanmamayı tercih ettin. Ben bana inanmayan biriyle arkadaşlık edemem ki. Asıl şimdi bitti ilişkimiz.
Gerçeklerle yüzleş, bırakma. Kalk, yeniden başla sen. Herkese inat bir şeyler yap. Kalmasınlar içinde, yeterince acıtıyor zaten. Kalk, yeniden başla sen. Farklı olsun dün bugünden al. Sevmediğin hikayeyi çıkart tozlu defterinden. Cam parçaları içinde yürüyorsun bak çıplak ayak.